Hangi sektörde veya ülkede çalışıyor olursanız olun, en son trendler ve ortaya çıkan konulardan haberdar olmak çok önemlidir. Bunu hızlı ve esnek bir şekilde yapmak isteyenler içinse BSI'ın On-Demand e-öğrenimleri var. On-Demand e-öğrenimler, becerilerinizi size uygun bir zamanda ve yerde geliştirmenin en iyi yoludur. Sürdürülebilirlik, dijital güven, iş sağlığı ve güvenliği, kalite ve daha fazlasını içeren çok çeşitli konulardan birini seçin. Peki On-Demand e-öğrenimin faydaları nelerdir? Tamamen kendi kontrolünüzde ve 7/24 erişilebilir. Son tarih yok, buluşma yok. İhtiyaç duyduğunuz her an mola verebilir ve öğreniminizi iş veya ev ortamınızda yapabilirsiniz. Uygulamalı ve son derece etkileşimlidir. Her modül, size sınıfta öğrenmeye benzer bir deneyim sunmak için videolar, öz değerlendirme sınavları ve etkinlikler gibi öğeler içerir. Ve yüz yüze eğitim ortamlarımızla aynı yüksek kalitede uzmanlığa ve kapsamlı içeriğe sahiptir. İster yetkinliklerini artırmak isteyen bir birey, ister ekiplerinizi eğitmenin uygun maliyetli bir yolunu arayan bir işveren olun. On-Demand e-öğrenim kurslarımız herkese uygundur. Bu nedenle BSI'ın On-Demand kursları hakkında daha fazla bilgi edinmek için web sitemizi ziyaret edin.